Rotoskolyoz nedir? Aslında yani skolyoz hep bahsediyorum. Aslında kendi içinde üç dört komponent olan bir şey. Skolyoz tanım olarak omurganın on derece yana eğilmesi olsa bile içinde mutlaka biz rotasyon olmasını yani omurganın kendi etrafında dönmesi olmasını istiyoruz. Beraberinde de normaldeki sırtımızda mevcut olan kamburumuzun azalması yani kifozu azalacak, hipokifoz olması gerekiyor diyoruz. İşte bununla beraber buna eklenirse kaburgalarımızdaki şekil bozuklukları işte dört boyutlu deformite denilen şey oluşuyor. Ama rotasyon skolyozun olmazsa olmaz bir parçası aslında. Yani rotoskolyoz kelimesi nereden geliyor? Genellikle radyologlar rapor ederken oraya bir rotoskolyoz yazıyor. İnsanlar da internette araştırıyor, rotoskolyoz diye bakıyor. Diğer bir şey de kifoskolyoz. Skolyozun çok ilerlediği zaman omurga şöyle yana doğru eğildi. Bu eğer ki size şöyle bakıyoruz. Karşıdan böyle düzdü, yana eğildi. Bu böyle dönerse yandan baktığımızda da kambura dönüşüyor. Kifoskolyoz kelimesi de aslında kifozla skolyozun birleşimi gibi ama aslında onun çoğu büyük komponenti aslında skolyozdan gelen bir hadise.